Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. TRT1'de cumartesi günlerine damga vuran Gönüldağı dizisinde hayranları üzen bir ayrılık yaşandı. TRT1 ekranında Gönüldağı dizisi 30. bölümüyle sezon finali yaptı. Dizide akıbetleri en merak edilen Elif ve Serdar'ın kaderi resmen belli oldu. İkilinin ileride evlenmesi beklenirken şok bir gelişme yaşandı. Serdar karakterini oynayan Utku Ateş, Show TV ekranında yakında başlayacak olan Cam Tavanlar dizisiyle anlaştı. Fakat söz konusu anlaşmanın kısa süreli olduğu konuşuluyordu ve Ateş'in Gönül Dağı'na geri döneceği konuşuluyordu. Serdar karakteri 30. bölümde Elif'e yolladığı mektup ile veda etti. Serdar mektubunda bir karar vermem gerekiyordu. Eğer ilerlersem her şey çok daha kötü bir hal alacaktı ve ben seni böylesi bir savaşa dahil edemezdim. Seni üzemezdim. İkimizi buluşturan büyük vedalarımızda. Şimdi bizi ayıran da bu sonu gelmeyen vedalar olmuştu diye yazdı. Öte yandan Utku Ateş sosyal medya hesabından yayınladığı bir mesajla projeden ayrıldığını duyurdu. Ateş yaptığı açıklamada "Arkadaşlar, bir süredir tüm yazdıklarınızı okuyorum ve hepsi benim için çok değerli. Fakat bazen ne yazık ki güzel şeylerin bitmesi gerekiyor. Bu yolculuk sürecinde başından beri hep destek olan siz değerli izleyicilerimize, başta partnerim Zümre Meyreli olmak üzere tüm oyuncu arkadaşlarıma, senaristlere, yönetmenlere ve bütün ekibe teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum, hoşça kal ifadelerini kullandı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.